Kaç tane çıktı anne?
yirmi sekiz.
on beşi benim, gerisini dağıt.
Tabii tabii.
Sağ ol anneciğim. Biliyordum, ay kurban olsunlar.
Ben sana yarın yine yaparım. Helal hoş olsun.
El öpeceğim, para da vereceğim, duydun mu?
Ben veremem, sen bana vereceksin. Star paramı.
Star parası istiyorsun.
He.
Ha, sayemde diyorsun popüler oldun.
Evet.
Ay anne, sen var ya, iyi ki az solist falan olmamışsın.
He. Ben yerim adamı.
Ha?
<laughs>
Vallahi yersin.
Ne yapayım?
İyi ki olmam.
Ama bir babanı yiyemedim.
Ha, şuranda bir şey kalmış. Evet. Babamı yiyemedin mi?
He.
E, ömrünü yedin, adam gitti öbür tarafa.
Ben yapmadım.
Daha ne yiyeceksin ki?
Ben yapmadım ki, Allah hastalık verdi ona ondan.
Tövbe, Allah rahmet eylesin.
Eğer nur içinde yatsın.
Babacım, babacım.
Eğer hastalanmasa çok sağ.